Derince Belediyesi'nin düzenlediği Minik Eller Voleybol Şenliği belirlenen program doğrultusunda devam ediyor. Değişik branşlarda yaptığı sportif etkinliklerle adından söz ettiren Derince Belediyesi bu kez düzenlediği voleybol turnuvasıyla büyük takdir topladı. Derince Belediyesi ev sahipliğinde düzenlenen Minik Eller Voleybol Şenliği'ne Körfez Gençler Birliği, Ulubey, Derince Spor, Yahya Kaptan Spor ve Yenikent Spor A ve B takımları katıldı. A takımlarının, iki bin on bir B takımlarının, iki bin iki ve daha küçük sporcuların mücadele ettiği Minik Eller Voleybol Şenliği beş hafta boyunca devam edecek. Renkli görüntülere sahne olan voleybol müsabakalarını Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün de takip ediyor.